Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft oynayacağız. Minecraft icatları. Bugün size alevli ok. Hayır, burası değil, yanlış girdim, özür dilerim. My God. Alevli ok sistemini yapacağız. Bir tane böyle küçük bir yer olsun. 2, 3, 4. Bir tane böyle bir yer. Ve bunun üstüne kırık taş. Sonra ise arkadaşlar buraya fırlatıcımızı bir tane de buraya. Arkadaşlar fırlatıcımızın içine bir tane lav. Buraya da ok koyalım. İsterseniz ilkten bir yatalım. Arkadaşlar bu alevli ok yani kale savaşlarına falan çok iyi işe yarayabilir. Buraya bir tane bundan. Sonra ise böyle böyle böyle. Sonra ise bir tane düğme. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Ve bunun etrafını demirle çeviriyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle. Bir tane de böyle koyduktan sonra çok iyi. Ve bunun arkasından evet arkadaşlar, böyle şimdi sistemimizi göstereceğiz. İlkten son bir şey unuttum arkadaşlar, özür dilerim.
Böyle. Lav koyduktan sonra arkadaşlar direkt okları atın. Oklar zaten alevli ok olarak çıkacak. Buraya istediğiniz kadar ok koyabilirsiniz. Yani ben 2-3 tane koydum ama isterseniz 64 tane koyayım. Oklarımız burada. Arkadaşlar bende biraz lag var da o yüzden biraz yavaş yavaş koyacağım. Evet arkadaşlar. Yani çok iyi bir şey yani. Modsuz alevli ok. Ne güzel. Bu arada yağmur başladı. Ben bunun üstünü bir kapatayım. Sistem. Evet arkadaşlar. Ve devam edelim. Atıyoruz. İşte yağmur olduğu için yanmıyor. Ama siz her bastığınızda alevli ok olarak fırlatacak zaten bak. Buraya bastığımızda buradan bir duman çıkıyor. Orada da söndüğünü kanıtlıyordur. İsterseniz şöyle yapalım. Gel gel. Böyle yapalım. Fırlatalım. Ve yanıyor gördüğünüz gibi. Ama o da söndü. Hayır, sönmemiş. İşte yanıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.